Fil dişi kulelerden bakarız, hangi kuşaktan olursak olalım. En iyisi bizdik, en yüksek bedelleri biz ödedik, bu toplumu en iyi biz anlıyoruz, en çalışkan bizdik diye. Niye ustalar çıraklara öğreterek yaşamıyorlar da neden bir süre sonra aralarında bu kadar kuvvetli bir rekabet oluşuyor? Siyasette de var bu rekabet. Ne gençler numune, ne kadınlar numune, ne L G B T artı bireyler numune, ne Kürtler, Aleviler numune. Bu numunecilikten uzaklaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Çok zengin ailelerin çocukları da, çok yoksul, gettolardaki çok yoksul ailelerin çocukları da kendilerini kuşa benzettiler. Ama bir farkla. Çok üst gelir grubu kendini kafesteki kuşa, öbürü de kanadı kırık kuşa benzetti. Şunu bir hatırlatmak lazım. Türkiye'de Z kuşağının hala çok ciddi bir ekmek problemi var. Çok ciddi bir genç işsizliği ve genç yoksulluğu problemi var. Buraları gidermemiz lazım.
Evrim Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Teşekkür ederim. Siz kendinizi nasıl tanımlıyorsunuz? Mesela ben sizi dışarıdan şöyle tanımlarım. Ee, Z kuşağını en iyi tanıyan araştırmacı yazar.
Estağfurullah. Ses vermeye çalışıyorum. Daha az, e, sesini duymaya gayret ettiklerimize. Çünkü tamam sayıca çok fazla Türkiye'de Z kuşağı veya gençler dediğimiz kitle ama e, yeterince çeşitliliğini anlatabilen ve sesini yeterince duyurabildiğimiz bir kitle değil. Dolayısıyla ben e, daha dezavantajlı olduğunu düşündüğüm gruplara ses vermeye çalışan bir araştırmacıyım. Veriyi kazıyıp arkasındaki insanı görmeye çalışıyorum. Ve bunu da mümkün olduğu kadar popülist olmayan bir biçimde yapmaya çalışıyorum. O yüzden bana sorulabilecek en zor soru bu galiba. Siz kendinizi nasıl tanımlıyorsunuz? Zaten korkarak geldim buraya da.
<chuckles> Estağfurullah, niye korkuyorsunuz?
<chuckles>
Şimdi biz yıllarca bu yeni yetişen kuşağı hepimiz küçümsedik bir olup. İşte çalışmıyorlar, tembeller, sorumluluk almıyorlar. Sonra bir baktık ki e, Büyükşehir Belediyesi olayları sırasında, İstanbul Büyükşehir Belediyesi hepsi e, büyük bir cesaretle sokaklara çıktılar, itiraz ettiler. Biz nerede yanlış yaptık?
Aslında bin yıllardır düştüğümüz bir tuzağa düşüyoruz. Çünkü insan hep kendinden yola çıkarak görüyor meseleleri ve e, ve bin yıllardır bizden öncekiler ve bizden sonrakilerle ilgili dertlerimiz var bizim. O yüzden ben kapsayıcılık çalışıyorum. O yüzden tüm farklılıklarımızla zengin bir dünyayı, bir toplumu oluşturabileceğimizi düşünüyorum. Gençler de bunun dışında değil. Ve enteresan olan ne biliyor musunuz? Türkiye'nin sayıca en kalabalık kuşağından bahsediyoruz. Yani ben yıllardır şunu söylerim. Hepsi aynı anda öksürse ülkecek anjin olabiliriz. Yani çok büyük bir toplumsal etkiyi tetikleyebilirler bir tarafıyla. Ama Biz, eee, fil dişi kulelerden bakarız, hangi kuşaktan olursak olalım. En iyisi bizdik, en yüksek bedelleri biz ödedik, bu toplumu en iyi biz anlıyoruz, en çalışkan bizdik diye. Buradaki temel sorun şu, meseleleri bağlamının içerisinde değerlendirme kasımız güçlü değil bizim. Yani zamanın ruhunu okumalıyız ve bağlama göre, şartlara göre durumları değerlendirmeliyiz. O yüzden de ben sadakat, çalışmak, bağlılık, hatta, eee, solculuk, sağcılık ve tüm ideolojik formlarıyla beraber yeniden tanımlanması gerektiğini düşünürüm zamanın ruhuna uygun olarak kavramların. Tam da bu sebeple ben bu kuşağı tembel, işe yaramaz, sorumsuz veya hiç de sadık olmayan bireyler olarak değerlendirmiyorum.
Şimdi mesela bütün, eee, algı ters yöne döndü. Bu sefer herkes diyor ki bu çocuklar kurtaracak bizi.
Şimdi de kahramanlaştırıyoruz.
Ama bunda evet ama bundan bir, bir altı ay önce hepimiz diyorduk ki ah bu çocuklar bizi, e, yönetecekse yandık biz.
Değil mi? Şimdi tam tersi bir şekilde onlardan kahraman yaratmaya çalışıyoruz.
Evet.
İki uç da doğru değil. İki uç da dengeli ve sağlıklı değil bana kalırsa. Şimdi bir kere kendisinin çözülmek, eee, zorunda olan dertleri var bu jenerasyonun. O yüzden bütün bu tavrın politik olduğunu düşünmekle beraber bütün bu tavrın siyaset üstü yaklaşım gerektir-, gerektiren bir hal olduğunu düşünüyorum ben. Yani ne, e, bir takım siyasi liderlerin yaptığı gibi koskoca ülkenin der-, devasa dertlerini bir kuşağa şikayet etmek ve görürsünüz şimdi Z kuşağı gelecek ve sizin canınızı okuyacak demek doğru, ne de onları yok saymak doğru. Yani benim çok inandığım bir şey var. Toksikolojinin felsefesidir. Zehir yoktur, doz vardır. Şu mevzuyu bir dozunda ele alsak, her birimizin kendi kuşağımızın getirdiği nitelikleri onurlandırarak birlikte bir büyük çaba içerisinde olabilsek, hani bizim kuşağın tabiriyle Voltran'ı oluşturmayı öğrensek, bence daha yaşanır bir toplum olacak. Ama biz, e, ya müthiş bir hayranlık eğiliminde oluyoruz ya da linç ediyoruz. Ortası yok. Toplumsal bir arızamız bence bu.
Şimdi bir de mesela liselere indi ya bu mesele.
Evet.
Liselere inince mesela benim daha çok ilgimi çekmeye başladı. Çünkü hani sanki oradaki şey, e, politik bir şey değil de hak yendiği için yapılan bir şeymiş gibi bir duygu geçti bana.
Evet.
Sanki onlar hepimizin hakkını savunuyorlar. Aslında politik bir yerden bakmıyorlar gibi.
Liselerde olan mesele, liselerdeki yaklaşım yakından takip ediyorum. Aslında meselenin özünü çok daha net ortaya koyan, o yüzden bence, eee, çok sağlam bir yerden görmüşsünüz. Eee, bunun siyaset üstü bir mevzu olduğunu çok iyi anlatıyor liselerdeki konu ve liseli gençlerin protesto biçimleri, protesto davranışlarını da bence bugün bütün iletişimciler, liderler, sosyologlar, sosyal psikologlar yakından incelemeli. Mesela büyüklerin bir kürsüden, bir mikrofondan, bir fil dişi kuleden onlara seslendikleri videoları izliyorum birkaç gündür okulların önlerinde, protesto gösterilerinde. Bu çocuklar dikkat ederseniz kafalarını kaldırıp oraya bakmıyorlar bile.
Daha büyük bir aktif vatandaşlık olabilir mi? Bence bu aktif vatandaşlık örneği ama bu kuşak bir araştırmacı olarak beni de tam o noktada uyandırdı. Yıllar önce bu kuşakla ilgili ilk derin çalışmaları, saha analizlerini yapmaya başladığımızda şöyle bir şey anlatıyorlardı. Bizim istediğimiz tam olarak eşitlik değil, eşitlik her zaman adil de değildir. Ne diyor bunlar ya falan diyordum ben, anlamıyordum yani. Sonra yıllar içerisinde fark ettim ki bunlar hakkaniyet denen bir kavramdan bahsediyorlar. Yani hakkaniyet şu, tüm avantajlı ve dezavantajlı grupların kendi bağlamlarında değerlendirilmesi. Dolayısıyla şimdi bu eylemlerin olduğu okulların özel bir durumu var. Bunlar proje okulları. Hakkaniyetsizlik de buradan başlıyor zaten. Ve görevden alınan, görevden uzaklaştırılan öğretmenlerin tamamı da aynı nitelikleri paylaşanlar değiller. Mesela bir kısmı var ki onlar görevden uzaklaştırılmıyor. Ama, eee, bazıları eşit buradaki öğretmenlerin, bazıları daha eşit. Yani orada bir hakkaniyetsizlik var ve bu gençler buna tepki gösteriyorlar. Beni zannedersem bu kuşakta en çok ilgilendiren, en çok etkileyen ve bu kuşak üzerine bu kadar derin çalışma yapma ihtiyacını bende doğuran şey bu. Bir dinlesek, bir seni kendime ait gerçeklerle değil, sana ait gerçeklerle görüyorum diyebilsek bence acayip bir öğreti var orada. Ama ben yine de bu kuşağı güzellemiyorum. Sadece onların yaşadığı zamanın ruhunu anlatmaya çalışıyorum. Siz eğer bugün sayısı yirmi yedi milyon olan bir kuşaktan bahsediyorsanız bunları ciddiye almak zorundasınız ama seçimden önce değil. Sadece seçmen sayısı olarak onları gördüğümüzde değil. Aslında bu kuşağın beş buçuk milyonunun bugün ne herhangi bir işte, ne herhangi bir eğitimde, ne bir stajda olduğunu anlamak zorundasınız. Yani aslında bu kuşağın, bu kuşağa erişemeyen yaşamsal, e, deneyimlerin bir memleket meselesi olduğunu anlamak zorundasınız. İşte o zaman bence yakından bakarak çözebiliriz bunu. Ez cümle çok önemsiyorum söylediklerini ve bazen de söyleyemediklerini.
Bir yandan da bu bütün bu kuşağın yaptığı bu eylemler bize aslında şunu gösterdi. Biz eski kuşaklar daha menfaatçiymişiz. O çocuklar hiçbir şey yapmazken o çocukları küçümsedik, küçümsedik. Sonra bütün bir sosyal medya, e, o çocuklar kendi fikirlerine, ya bizim gibi eleştirenlerin fikirlerine sahip çıktığı için çocukları baş tacı ettik.
Yine orada da sayılar konuşuyor ya, sayıca çok fazla olduklarını biliyoruz ya Armağan Bey. Yani ben burada da çok, üst kuşakların çok iyi niyetli ve samimi bir tavrı olduğunu çok göremiyorum, görmek istiyorum. Hele şimdi erken seçim olursa milyonlarca ilk seçmen, yeni seçmen gelecek bu gençlerden. Erken seçim olmazsa, seçim tam zamanında olursa on milyondan fazla Z kuşağı seçmenden bahsediyoruz.
Daha çok gelecek.
Böyle baktığımız zaman iştah kabartıyor tabii. Bu tüketici markalarının da iştahını kabartıyor. Tüketici markaları da diyor ki, ha boykot ediliyoruz, e bizim de hedef kitlemiz bu gençler, o zaman biz şimdi böyle bir tavır alalım. Bence bana sık sık, sıklıkla sorulan soru şu, ne istiyor bu gençler? Ben hep şunu söylüyorum, gerçeği, sadece gerçeği. Sahici ve samimi olursak ve birlikte oturup meselelere birlikte bakabilirsek çözemeyeceğimiz, uzlaşamayacağımız herhangi bir konu yok.
Ama bugün bunları konuşurken yarın seçim olsa, öbür gün seçim olsa veya işte vaktiyle seçim olsa ben yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yaşlı kalacağını düşünüyorum. Ben yine bürokrasinin yaşlı kalacağını düşünüyorum. Çok uzağa gitmeyin, şirketler de hâlâ yaşlı. Bakmayın yani tüketici genç, seçmen genç ama karar verici hâlâ yaşlı.
Orada biraz karar vericiler deneyim sahibi olmalıdır gibi bir duyguyla hareket ediliyor galiba.
Eee, bu tabii, eee, biraz meslekten mesleğe değişiyor diye düşünüyorum. Ama neden, eee, Anadolu'nun bağrından çıkan ahilik anlayışı, yani usta çırak ilişkisi neden yirmi birinci yüzyılda yaşamıyor diye de soruyorum. Neden birlikte birbirlerinden öğrenemiyorlar? Niye ustalar çıraklara öğreterek yaşamıyorlar da neden bir süre sonra aralarında bu kadar kuvvetli bir rekabet oluşuyor? Siyasette de var bu rekabet. Bugün elli yaşındaki bir lidere siyasette genç lider deniyor.
Hâlbuki yaşlı.
Değil mi? Yani mesela, eee, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı değiştiğinde ilk defa genç bir lider geliyor. Özgür Bey'le ben yaşıtım. Eee, <chuckles> dolayısıyla, eee, bence hem parti meclisinde hem M Y K'larda gençlerle çok daha yakından ve dirsek dirseğe çalışmak çok önemli. Yani gençleri oraya sembol olarak koymak değil mesele. Biz buna kapsayıcılık çalışmalarında tokenizm yani numunecilik diyoruz. Ne gençler numune, ne kadınlar numune, ne L G B T artı bireyler numune, ne Kürtler, Aleviler numune. Bu numunecilikten uzaklaşmamız gerektiğini düşünüyorum.
Ya, mesela ters taraftan baktığınızda da, eee, Berkay mıydı çocuğun adı?
Evet, evet.
Her şey çok güzel olacak sloganını bulan. Şimdi mesela çok şahane bir slogan bulmuş, işte, çok işe yaradı, eee, sosyal demokratlar için.
Evet.
Efendim, tutuklandı ama sonra çocuk daha tutukluyken çocuk parti meclisine aday göstermek de ya, çocuk daha cezaevinde ve belki mesela hayatında hiçbir zaman bir siyasi kariyer yapmak istemiyor.
Tokenizm.
Bunu bilmiyoruz ki.
Ve takım elbiseyle parti meclis toplantısında gördüm Berkay'ı ve, eee, Berkay'a sevgilerimi, selamlarımı, eee, bütün güzel duygularımı iletiyorum.
Gördüm. Gö- ben de gördüm o fotoğrafı.
Berkay'ın dışarıda olmasından çok mutluyum. İçerideyken bir, eee, bir anne olarak, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak elbette benim kalbim kırıldı.
Ben de öyle.
Fakat çare acaba çıkar çıkmaz bu çocuğa takım elbise giydirip çünkü Berkay sloganı bulduğunda kravatlı takım elbiseli Berkay değildi.
Değil.
Olmadığı bir hâle sokmaya çalışmak acaba birtakım eşitsizlikleri yeniden, yeniden ve yeniden yaratıyor olabilir mi? Bu soruları ne zaman soracağız merak ediyorum.
Mesela ben de çok düşündüm bunun üstüne. Şöyle düşündüm. Eee, ne kadar çocuksu bir duyguyla her şey çok güzel olacak Ekrem abi dedi. Oradan bir slogan çıktı. Ya, çocuğun belki de hiç düşünmeden kurduğu bir cümle çocuğun bütün hayatını değiştirdi. Bunu böyle bir şey istiyor muydu acaba?
Belki de istemiyordu. Otantisitesine biraz saygı duyabilir miydik, sahiciliğine? Bence yine, eee, bu kuşağın iletişim kodları arasında otantik olma var, sahici olma var. Mesela sizi o yüzden sevdiklerini düşünüyorum.
Peki, mesela siz ne mezunusunuz?
<chuckles>
Sosyoloji.
Hayır, eee, benim enteresan bir, eee, akademik, eee, geçmişim var. Ben İngiliz Edebiyatı okudum. Üzerine işletme master'ı yaptım. Üzerine de davranış ekonomisi okudum.
Sonra bu
Sonra da, ııı, son yirmi beş yıldır kendimi araştırma dünyasının içerisinde bulduğum için elbette sosyolojiyle ve sosyal psikolojiyle ilgiliyim ama ekibimin tamamı sosyolog ve psikolog arkadaşlarımdan oluşuyor.
Peki, şimdi bilmediğim için soracağım. Nasıl para kazanırsınız siz?
<chuckles>
Mesela atıyorum bir marka size geliyor ve, eee, işte Z kuşağının davranış biçimiyle bu marka uyuşur mu filan diye mi soruyor?
Eee, daha çok örgütsel davranış çalışıyoruz biz. Evet, aslında kabaca bunu soruyor. Örgütsel davranıştan kastım şu: İstihdam, eee, etmekte zorlandığımız bir kuşak, istihdamın yani iş yaşantısındaki, eee, süreçlerinin sürdürülebilirliğini zorlanmak zorlan ııı, sürdürmekte zorlandığımız bir kuşak. Söylemeye çalıştığım şey şu: Eee, bunlar işsiz ama hiçbiri çalışmak istemiyordan yola çıkalım. Eee, işte ben temel olarak bunu çalışıyorum. Yani ben gençlik istihdamı üzerine çalışıyorum. Aaa, özellikle makro işverenler, yani binin üzerinde çalışanı olan işverenler hem çalışan olarak hem de elbette müşteri ve tüketici olarak bu kuşakla nasıl buluşabilir? Ben buna istinaden araştırmalar yapıyorum. Dünyanın en büyük gençlik araştırması şirketinin Türkiye lideriyim son on dört yıldır ve, eee, her sene biz bir buçuk milyon gençle araştırma yaparız. Bunların yaklaşık yüz bini Türkiye'de. Fakat sadece bu araştırmalarla, eee, kalmıyoruz. Aynı zamanda ben derin görüşmeler de yapıyorum ve birbirine benzemeyen kuşaktaşların olduğunun da altını çiziyorum. Aslında biliyor musunuz, en temelde ben ageism yani yaş ayrımcılığı çalışıyorum. Dolayısıyla ben bir markayla örneğin altmış yaş üstü bireyleri de çalışıyorum. Örneğin orta yaş grubunda çalışıyorum. Örneğin gençleri de çalışıyorum veya henüz genç olmaya hazırlananları da. Şunu söylemeye çalışıyorum: Kuşaklar vardır ve hepsi birlikte barış içerisinde yaşayabilirler. Bir mahallede, bir belediyede, bir şehirde, bir ülkede veya bir şirketin içinde.
Bazı, eee, siyasetçiler de bu kuşak meselesine dalga geçiyorlar.
Ama sonra, a, vazgeçtik, aslında böyle bir kuşak var ama biz ona A kuşağı demek istiyoruz diyorlar. Dediler bunu.
Evet ama A kuşağı, ha A kuşağı, Z kuşağı ne fark eder yani?
Evet. Ve çünkü, eee, eee, bu bir, eee, doğrulama yanılsaması denir buna. Eee, bilirsiniz siz de sosyolojide okumuş biri olarak. Çünkü biz kendi fikirlerimizi doğrulamak üzere veriyi değerlendirmeyi severiz. Veri o dönemde bizi doğruluyorsa, işimize geliyorsa "Ha, varmış." deriz. O dönemde işimize gelmiyorsa yok ben bu veriyi reddediyorum deriz. Hatta mesela bürokraside, hatta iş dünyasında da sıklıkla şununla karşılaşırım ben: "Ben araştırmalara inanmıyorum." diyenlerle. Pardon, neye inanıyorsun? Bu inanç sistemiyle ilgili bir şey değil. Bu İslam'ın şartı falan da değil. Araştırma bu bilimsel bir veri ve veri bize bir şey söylüyor.
Bu bilimsel bir veri.
Benim işim de veriyi içgörüye, içgörüyü de aksiyona çevirmek. Yani ben nasıl daha kapsayıcı bir şirket, kapsayıcı bir marka, kapsayıcı bir toplum inşa edebilirim? O yüzden çalışmadığımız bir endüstri yok bizim Türkiye'de. Yani aklınıza gelebilecek bütün endüstrilerle çalışıyoruz. Türkiye'de ve Türkiye dışında. Parayı oradan kazanıyorum. Parayı oradan kazanıyorum, danışmanlık veriyorum ve araştırmalar yapıyorum.
Danışmanlık veriyorsunuz.
Parayı oradan kazanıyorum, eee, ve, eee, kendi, eee, mi gerçekleştirecek yerlerde harcıyorum. <chuckles>
Evrim Hanım, o zaman bu araştırmaları yaparken şunu da görüyorsunuz. Bu işte, eee, Z kuşağı ve sonra gelen alfa mı?
Alfa diyorlar ama orada da ben sakin olun demek istiyorum herkese. Çünkü bu ara kuşak konusu çok popüler oldu ya, çıkıp çıkıp alfa alfa kuşağı anlatanlar var. Daha veri yok elimizde. iki bin on sekizden beri doğuyor onlar. Veri yok elimizde.
Z kuşağının mesela, eee, siyasi eğilimlerini ve sosyal eğilimlerini de biliyorsunuzdur.
Evet, tüketim eğilimlerini, eee, davranış kalıplarını genel olarak. Bir de karşılaştırmalı olarak bunları çalışıyoruz. Nedir? Örneğin sosyoekonomisi yüksek bir ailenin Z kuşağıyla acaba sosyoekonomisi çok düşük ailelerin Z kuşakları arasında benzerlikler ve farklılıklar var mı? Eee, bunun araştırmalarının da ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hatta bırakın Türkiye'de tek tip bir Z kuşağı olmasını, İstanbul'da, bir metropolde iki mahalle arasındaki Z kuşakları da birbirinden farklı olabilir.
Farklı.
Ama ben hep şunu görmek istedim: Ortak dertleri ne? O yüzden benim kitaplarımdan biri Z, Bir Kuşağı Anlamak'ta farklı mahallelerde yaptığımız araştırmaları anlattık. Mesela bunlar benim ticari işlerim değil. Ben burada verinin, içgörünün tüm gruplara, toplumun tüm kesimlerine ulaşmasına çalışıyorum. Yani açık veriyi de önemsiyorum bu itibarla. Ve biz mesela Ankara, İstanbul ve İzmir'de hem gettolara gittik, yani çok düşük sosyoekonomik seviyeli, eee, ailelerin yaşadığı semtlere, çok dezavantajlı Z kuşağının olduğu mahallelerde de bu araştırmayı yaptık. Çok üst düzey gelir grubuna, eee, grubuna hitap eden mahallelerde de bu araştırmaları yaptık. Ve elbette dinledikleri müzikler, siyasi eğilimleri, eee, tercih ettikleri eğlence programları, televizyon programları, ilgilendikleri sporlar elbette birbirinden farklıydı. Ama beni çok etkileyen bir şey vardı. Bunu paylaşmak istiyorum. Eee, bir metafor çalışması yapıyoruz biz bu araştırmaları yaparken, özellikle derin görüşmelerde. Eee, ve dedik ki Türkiye'de yaşamayı bir sözcükle tanımlasan nasıl tanımlarsın? Her iki grup da zor dedi, zor. Sonra dedik ki Türkiye'de yaşarken kendini bir şeye benzetsen neye benzetirsin? Biliyor musunuz Armağan Bey, her iki grupta çok zengin ailelerin çocukları da çok yoksul, gettolardaki çok yoksul ailelerin çocukları da kendilerini kuşa benzettiler. Ama bir farkla. Çok üst gelir grubu kendini kafesteki kuşa, öbürü de kanadı kırık kuşa benzetti. Dolayısıyla meseleleri nereden ele aldıkları farklı olabilir. Ama günün sonundaki duygu, günün sonunda kendilerini nasıl, eee, bloke edilmiş hissettikleri benim için ortak dil ve ortak tondur. Ve Türkiye'nin yasa koyucuları, Türkiye'nin siyasetçileri, Türkiye'nin eğitim politikalarını belirleyenleri işte tam olarak o meseleye adres etmeliler. O mesele de bu. O kuş uçamıyor arkadaşım.
Muhtemelen İngiltere'nin başına gelen bütün dünyanın başına geldi.
Evet, Brexit bir ön gösterimdi.
Brexit bir ön gösterimdi. Şimdi büt- eee, şimdi bütün dünya, eee, aynı şey a sancıları çekiyor.
Yaşlılar oy kullanırsa ne olur? <chuckles> Kesinlikle öyle.
Eee, doğal seleksiyonla birlikte <chuckles>
Evet, bu bir süreç. Bu bir süreç. Elbette bu süreç geçecek, eee, ama önemli olan en az yara, ııı, bırakan, eee, ve en, eee, hafıza kaybı olmadan bu süreci atlatmak. Çünkü biz belleksiz bir toplum olduk, hafıza kaybı yaşıyoruz. Ama bu kuşağın belleği de tutacağına inandığımdan dolayı ben biraz daha ümit varım. Yoksa bu kuşak gelecek, hepimizi sallayacak, indirecek falan gibi kahramanlık hikâyeleri aramıyorum.
Şöyle araştırmalar var mı? Mesela Brexit'ten sonra belli bir yaşın üstündeki İngiliz seçmeni pişman mı?
Eee, bununla ilgili değerlendirmeler var. Evet, araştırmalar var. Yani aslında, eee, Brek- Brexit'in, eee, çok ciddi bir demografik dert olduğunu ortaya koyan araştırmalar var.
Ama oyu verenler pişman mı?
Emm, bence oy veren pişmandır ama hiç, eee, söylerler mi?
Söylemiyorlar.
Bence pişmanlardır. Şimdi bir araştırmacı olarak bence demek çok ayıp bir şey ama bence pişmanlardır. Bu konuda çok yayınlar takip ediyorum. Bence pişmanlardır. Şimdi ben aynı şeyi mesela Amerika'da ve Kanada'da da izliyorum. Oralarda da benzer hareketler var. Amerika'daki etki Kanada'yı çok yakından etkiliyor. Eee, yakında Kanada'da bir seçim var, eee, ve orada da, eee, genç seçmenin daha fazla sandığa gitmeye başladığını görüyorum. Çünkü eyalet seçimleri oldu, şimdi yakında, eee, federal seçim olacak. Genç seçmen orada da daha fazla gidiyor önceki döneme göre.
Gençler artık entelek- bizim anladığımız anlamda entelektüel değil galiba Evrim Hanım. Onların entelektüellikleri başka ve biz onlar bize benzemediği için onları sevmiyoruz.
Evet, biz zaten bizim mahalleden olmayanı, bize benzemeyeni sevmeyiz ki. Ben mesela kendimi hiçbir mahalleye ait hissetmediğim için tüm mahalleler tarafından zaman zaman görüşlerimi paylaştığımda linç ediliyorum. Eee, ama bir mahalleye ait olma, eee, ihtiyacım ve sevilme kaygım yok ve bu yüzden kendimi bu kuşağa çok yakın hissediyorum. Sevilme kaygısı yok bu çocukların. Bu gençlerin sevilme ve ait olma kaygıları yok aslında.
Galiba onay kaygıları da yok.
Ve bilinenin aksine onay kaygıları da yok. Biz zannediyoruz ki bunlar hep onaylanmak istiyor. Hayır, bir organizasyon içerisinde de siz gençlere geri bildirim vermezseniz onlar kendilerini kötü hissederler. Onaylanmak değil, geri bildirim vermek. "Beni görmüyor, ben burada görülmüyorum." derler. Hâlbuki bizim kuşak için "Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın." diye yaşayıp gidebilirdik, öyle değil mi? Dolayısıyla zamanın ruhu davranışlarımızın birbirinden farklı olmasına sebep oldu ve sakinlikle, sakin olarak bunu izlememiz lazım. Bir de ben artık, eee, akıl vermekten ziyade akıl, eee, yani fikir almanın da iyi bir şey, iyi bir fikir olabileceğini düşünüyorum. Yani milyonlarca gence akıl vermektense onlardan belki biraz fikir alabiliriz. Ne oldu biliyor musunuz İ B B, eee, gözaltıları, tutuklamaları başladıktan sonraki gençlik ayaklanmalarında, Saraçhane mitinglerinde? Eee, bazı eski devrimciler, "Çocuklar öyle eylem yapılmaz, böyle eylem yapılır." demeye başladılar. Görmüşsünüzdür siz de sosyal medyada.
Gördüm. A
Bunların işe yaramadığını artık belki anlamamız lazım.
Ama, eee, bir sürü, ııı, politikaya da yön verdiler.
Verdiler, evet. Verdiler.
O yüzden, eee, tabii ki aslolan, aaa, hepsinin can güvenliği ve hepsinin eğitim hakkından mahrum kalmaması ve sürdürülebilirliğini eğitim hayatlarının da sağlayabilmek ama yine orada da ben daha kapsayıcı olmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani, evet, içlerinde, eee, çok iyi üniversitelerden ç- çok, ııı, işte, tırnak içinde pırıl pırıl, pırıl pırılı çok kullanıyoruz bu gençler için. Tırnak içinde çok pırıl pırıl üniversitelerden parlak, eee, çocuklar var ama çok dezavantajlı gençler de var. Hepsi eşit, hepsi farklı, hepsi eşit. Hepsi eşit seviyede kıymetli bu ülke için.
E, kuşkusuz öyle.
Biraz orada da ayrımcı bir dilimiz olduğunu bazen medyada da gözlüyorum yani.
Öyle mi ya?
Biraz öyle geliyor bana, evet. Böyle dediğimde duyar kastığımı söyleyenler oluyor <chuckles> ama ben- benim, eee, belki de kapsayıcılıkla ilgili araştırmalar yapan biri olarak orada da bazen, eee, daha avantajlı gençlerin hikâyelerini daha iştahla paylaştığımızı da görüyorum.
Ama bir şey söyleyeyim mi? O, ııı, basının ya da hepimizin, ya, buna ben de dâhilim tabii ki, eee, reyting kaygısı. Çünkü ilgi göreni anlatmak istiyorsunuz.
Hı hı.
Siz onların ilgi gösterdiğini anlattığınızda seyrediliyorsunuz. Siz onların ilgi gösterdiğini, eee, yazdığında okunuyorsunuz. Orada siz o o o, eee, bu işi yapıyorsanız onların aksine ya, toplumun aksine de gidemezsiniz.
Bunu söylemeniz, eee, çok güzel. Bunu söylediğiniz için teşekkür ederim. Çünkü bu da bakmamız gereken bir alan. Acaba medya alışkanlıkları nasıl değişiyor bu yeni jenerasyonun? Mesela sahicilik, eee, meydan okuma, gerçekten hakkaniyetli olma ve gerçekten dezavantajlı olanın hikâyesini de sahicilikle gösterebilme gibi talepleri öyle artıyor ki biz şimdi iki bin yirmi beş araştırmamız için sahadayız. Mayıs sonuna kadar sahada kalacağız ama iki bin yirmi dört araştırmamız ve onun önceki yıllarındaki araştırmalarımızda gördüğüm bir şey var. Bu influencer denen hikâye var ya, şimdi influencerlar da beni linç etmesin lütfen ama mesela bu kuşakta onların da etkisi hiç de zannedildiği gibi değil. Kararlarını verirken gerçek insan hikâyelerine, gerçek deneyimlere bakıyorlar. Influencer etkisi çok minimal bizim araştırmalarımızda.
Ama zaten influencer etkisi muhtemelen belli bir yaş üstü için.
Eee, hâlâ gençlik iletişiminde de o etkinin çok kuvvetli olduğunu düşünen ve belki de bunu daha kolay bulan, ııı, liderler, markalar da var ama ben tavsiye etmiyorum naçizane.
Bunu şuradan biliyorum, yani tahmin ediyorum, tahmin yürütüyorum. Eskiden mesela bir futbolcu saçını kestirdiğinde sokaktaki bütün çocuklar saçını öyle kestirirdi.
Evet.
Efendim, eskiden bir futbolcu ya da şarkıcı üstüne bir şey giydiğinde herkes onu giyerdi. Ne bileyim, Fatmagül'ün Suçu Ne miydi? Onun mesela bilmem nesi vardı pazarlarda. Şimdi o şeyler kalmadı.
Evet, değil mi? Öyle semboller de yok.
Yok.
Eee, bunlar çünkü bir miktar statü sembolleri. Statü sembollerini de reddeden bir jenerasyonla beraberiz. Hatta bazen şey derler bana daha, eee, Daha konvansiyonel bakanlar, daha gelenekçi bakanlar. Çok markacı bu çocuklar, hep marka giymek istiyorlar.
Hiç değiller hâlbuki.
O kadar değiller ki. O yüzden biliyorsunuz dünyada lüks tüketim markaları da yeniden kendi hikâyelerini, kendi anlatılarını tanımlamaya başladılar. N eee, buna bakmak lazım. Mesela vintage, ikinci el, bunlar sadece döngüsel ekonomi ve sürdürülebilirlik kaygılarıyla mı sadece popüler oldu? Yoksa bir jenerasyon anlatıyı mı değiştiriyor artık? Başka bir şey mi talep ediyor? Bence bunlara kulak vermek lazım. Bir de her şeyin kökeninde şu var. Biz Türkiye'de veya dünyada, özellikle Orta Doğu coğrafyasında tabii ki, çok yaralı bir dünya bırakıyoruz bu kuşağa. Ve diyoruz ki çok genç yaşında, yani senin şu an tek derdinin sevgilinle kahve içmek ve flört etmek ve konserlerde partilemek olması gereken yaşında sana problemleri çöz diyoruz. Politik, ekolojik, ekonomik, bütün problemleri sen çöz lütfen. Çünkü sen bizden daha uzun yaşayacaksın zaten ve bir sürü çözülmesi gereken problem var. Ama Brecht'in çok sevdiğim bir sözü var. Önce ekmek, sonra ahlak. Şunu bir hatırlatmak lazım. Türkiye'de Z kuşağının hala çok ciddi bir ekmek problemi var. Çok ciddi bir genç işsizliği ve genç yoksulluğu problemi var. Buraları gidermemiz lazım.
Ama, eee, çok ciddi bir eğitim sorunu var Türkiye'de.
Çok ciddi bir sistem sorunu da var tabii.
Sistem sorunu var yani.
Evet. Ürünlerini de, yani bu ürünleri de henüz görmeye başlıyoruz, değil mi? Yani okul öncesi eğitimden başlayarak deforme olmuş bir eğitim sisteminin çıktılarını bugün istihdamda, bugün karar vericilerin geldiği koltuklarda görüyoruz.
Bugün aslında bir miktar toplumsal çürümede.
Çürümede görüyoruz. Hep şunu söylerim, eee, yani mucizevi bir şey söylemiyorum da, biliyorsunuz O E C D'nin bir, eee, NEET, bunu, eee, neni veya nine diye de çeviriyorlar Türkçe'de ama ne eğitimde ne istihdamda olan gençler diye bir sıralaması vardır. Ben de yıllardır, eee, büyük bir dikkatle takip ederim bu listeyi. Biz burada on altı yirmi dört yaş arası gençlerin ne eğitimde ne de istihdamda olma sıralamasında O E C D şampiyonuyuz. O E C D ülkeleri içerisinde biz şampiyonuz. Yani beş buçuk milyon genç şu anda staj yapmıyor, herhangi bir yerde eğitim almıyor, evinde oturuyor.
Evinde oturuyor.
Hatta çok rahatsız olduğum ve üstünü, ya üstünü kırmızı çarpıyla çizmek istediğim ve buradan bütün <chuckles> özellikle medya, e, temsilcilerinin ne olur bunu kullanmayın diye yalvardığım ev genci diye bir ifade çıkar.
Kıraathanede oturuyor.
Uyduruk bir ifade. Bunu normalleştirmek, bunu sempatik hale getirmek gibi geliyor bana. otuz yıl önce ev kızı lafıyla mücadele ediyorduk. Orayı hallettik. Şimdi ev genci çıktı bir de hayatımızda. Bunlar aslında çalışmayan, üretmeyen, inaktif iş gücü. Ne oluyor biliyor musunuz? Eğer bir ülkenin NEET oranı yüksek olursa ilk belirtisi ne biliyor musunuz? Suç oranı yükseliyor.
Siz bir hukukçu olarak bunu benden daha iyi bilirsiniz. Sosyo bir sosyolog olarak da bunu benden daha iyi bilirsiniz. Suç oranı yükseliyor. Dolayısıyla biz ne ara böyle bir toplum olduk? Böyle bir gecede olmadık. Hiçbiri bir gecede olmadı. O yüzden araştırmalar önemli. O yüzden topluma acaba şu da mümkün mü ve belki böyle de olabilir mi sorularıyla bakmak, soru sormak önemli. Benim bu hayattaki rolüm de bu. Ben soru soruyorum.
Ne en güzel şey bence.
<chuckles>
Yani be ben seviyorum. En güzel şey bence. Merak ettiğini sormak.
Siz de ben de soru sormak üzerine bir kariyer inşa etmiş olabiliriz belki.
Evet.
Bir de üstüne para veriyorlar. Bu da güzel.
<chuckles> Geldiğin için çok teşekkür ederim.
<laughs> Beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ufkumu açtınız, çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Gerçekten çok güzeldi. Çok sağ olun.
Siz de benim ve benim gibi bir sürü insanın ufkunu açmaya devam ediyorsunuz. Çok teşekkürler emekleriniz için.
Sağ olun.